Michelin restoranına gidip bilmem ne soslu işte bir şey biftek falan, bundan bahsetmiyorum. Yani şimdi sera için size yani bir organik yaparsanız ne olur, ilaçlı tarım yaparsanız ne olur, onlardan bahsetmek istiyorum. Tamam, o antibiyotik bir şekilde kalıcılık sağlıyor vücudunuzda fakat ama finalde gitmiş oluyor değil mi? Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Köye taşınanlar için umuyorum videolarım faydalı olmuştur. Dedikodu, cahilleşme ve ne giysem sarmalını atlattıysanız gerçek konulara gelelim. Çünkü <laughs> onları atlattıysanız artık hayatta kalmayı öğrenmişsiniz demektir Anadolu'da. Ama tabii ki o işin lelesi bir de şimdi lolosu var. Bu arada aile dizisinde oradaki amcalardan birinin söylediği bir laftı bu. Aşırı hoşuma gidiyor. Yani bu işin lelesi bir de lolosu var. Galiba Adanalıların söylediği bir lafmış. Biliyorsunuz Adana da Anadolu'ya yakın. O yüzden onların bazı kelime cümlelerini alıp burada kullanıyorum kendi işime yarayanları. Şimdi bütün hikaye kurmadan önce karar vermeniz gereken bir durum var. Organik tarım mı yapacağım yoksa ilaçlı tarım mı? Yani bu iki proses de birbirinden çok ayrı ve gerçekten yani konuları bilmiyorsanız, içeriğini bilmiyorsanız büyük bir kararsızlık ve bir şekilde yani yanlış bir kararda sizi büyük bir zarara uğratabilir bu hikaye. Ben açıkçası organik tarım hevesiyle işe başladım. Fakat arkadaşlar yani çöpe atacağınız bir paranız yoksa, gerçekten yani böyle para kazanma derdiniz varsa bir taraftan ilk etapta organik tarıma başlamanız gerçekten çok zor. Şimdi ben size iki proses de anlatacağım. Bir sera için olanı. Hepimiz organik beslenmek istiyoruz. İşte organik ne yediğimizi bilmek istiyoruz. İçeriğinde ne var bilmek istiyoruz. Arkadaşlar yani bunun olabilmesi için nasıl bir senaryo gerekiyor biliyor musunuz? Herkesin organik beslenebilmesi için. Gerçekten bir bahçeniz olması gerekiyor. O bahçede işte neye ihtiyacınız varsa, işte atıyorum zeytin ağacı var, yağınızı kendiniz yapıyorsunuz. İşte domates ekiyorsunuz, ondan sos yapıyorsunuz, kışın tüketiyorsunuz. İşte tarlanız var, buğday ektiniz, ondan ekmek aldınız. Tavuklarınız var, yumurta alıyorsunuz. Ve finalde siz bir organik beslenecek bir hikayeniz var yani. Bundan minimalist bir çiftlikten bahsediyorum sizin için. Ya bunun dışında ülkenin yarısından çoğu beyaz yakalı, geri kalanı da içerik üreticisi olduğu için yani kimse <laughs> tarımla uğraşmadığı için tarımla uğraşan insanlar da size domates yetiştirmek zorunda, anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani ya şimdi burada bir geyik yapıyorum fakat şundan bahsediyorum. Yani üreten kesimle tüketen kesim arasında büyük bir dengesizlik var. Yani bu üreten kesime de en azından organik hikayede yani yiyecek yetiştirmek neredeyse imkansız gibi bir şey yani. Hani nüfus ortalamasında bakıyorum. Dediğim gibi yine siz organik beslenmek isterseniz arayıp bulursunuz. Ya ekonomik hikayeniz de buna el veriyorsa bulabilirsiniz. Ama herkesin organik beslenmesi gibi bir konu şu an gündemimizde olamaz. Yani böyle bir gündemimiz olamaz. Şimdi sera için size yani bir organik yaparsanız ne olur, ilaçlı tarım yaparsanız ne olur, onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi İPART'a bir sera projesi yazdım. Sera projesi yazarken, çok pardon, önce İPART'la ilgili durumu anlatmak isterim. Şimdi İPART nedir ve İPART'ta hani Bu kurumun hikayesi nedir diye. Şimdi TKDK diye bir kurum var. Bu TKDK Türkiye Kırsal Alanları Destekleme Kurumu olarak biliniyor. TKDK'nın her yıl yayınladığı bir proje programı var. Bunun adı da İPARD. Size bir hangi alanlarda proje yapabileceğinizle ilgili bir hikaye sunuyor. Avrupa destekli bir fon aslında bu ve eğer bir bütçeniz varsa, araziniz varsa bunu yapabileceğiniz, halihazırda, ya şundan bahsediyorum bu arada, arazi sizin üzerinize değil, arazi kiralayabilirsiniz yapmak için. İPARD'la ilgili ayrı bir bölüm yapacağız zaten. Onu şimdi hızlıca geçiyorum ama hani hiç bilmeyenler için böyle bir kurum var. Siz bir proje yazıyorsunuz. Projenizin işte bir puanlama sistemi var. İşte kadınsanız, işte kooperatifseniz, işte projeniz GES'liyse, yani güneş enerji sistemi varsa ekeceğiniz şeye göre bir puanlama sistemine giriyorsunuz. Eğer puanınız yüksekse ve bütün gider kalemleriniz İPARD'ın programına uyuyorsa size %70 hibeli bir bütçe veriyor ve siz bu serayı yapabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, 10 milyonluk bir proje yazdınız diyelim. Siz yapıyorsunuz bütün hikayeyi ve İPARD size 7 milyonunu hibe ediyor. Bu da şu demek, bayağı bir kâra geçmiş oluyorsunuz. Ama arkadaşlar sizin 3 milyonunuz yoksa ve araziniz yoksa ve şartları sağlayamıyorsanız böyle bir destek yok tabii ki yani. O 3 milyonunuz ve araziniz ve işte arazinize gerekli yakınlık, eviniz, şunu, bunlar olmak zorunda. Böyle bir hikaye var ülkede. Ya benim de bu bir zamanlar düştüğüm bir şeydi. Arkadaşlar bir şey yapmak istiyorsanız zaten bir şeye sahip olmanız gerek. Hani hiçbir şeye sahip olmadan maalesef bu ülkede yani sadece fikirlerinizle bir hikaye kuramıyorsunuz. Yani maalesef böyle bu durum. Fakat biraz uğraşırsanız yani o krediyi de bulabilirsiniz, işte çiftçilik yapabilirsiniz. Yani bunda açıkçası inanılmaz engeller yok. Evet zor. Geçen videolarımda da söylemiştim. Zor yani buradaki hikaye de zor ama oradaki hikaye de zor. Diğeri de zor. Yani siz kendi zorunuzu seçeceksiniz. Benim kendimi nasıl motive ettiğimle ilgili konuya gelirsek hani belki yardımcı olur bu size bir anlamda. Arkadaşlar şimdi ben burada bir şey yaratmaya çalışıyorum. Çok zorlanıyorum gerçekten, inanılmaz yani. Şu an çekim yaptığım alanda dün 5 tane ekip vardı burada. 5 ekip ayrı ayrı çalışma yapıyordu. Bir şekilde hepsiyle görüşmek, hepsiyle bir şekilde idare etmek zorundasınız. Gerçekten bir ara şöyle saat 5 gibi falan bir ara durdum yani, beynim durdu ve şunu dedim yani. Ben burada ne yapıyorum <laughs> falan dedim ya. Böyle anlarda ama hemen şunu düşünüyorum. Şimdi ben burada bir şey yaratıyorum. Bu evet bir doğum süreci gibi düşünün bunu. Fakat ben bu doğum sürecini aşarsam bu artık benim olacak yani. Sonsuza kadar benim olacak bir şey. Kendimi böyle motive ediyorum yani. Sonsuza kadar benim olacak bir şey. Yani sonsuza kadar derken hani 3 yıl sonra sıkılıp devredebilirim ya da başka bir işe geçebilirim. Fakat sonuçta benim olacak, bana ait olacak bir şeyden bahsediyorum. Yani bu işte o en başta anlattığım hayali, herkesin hayali olan çiftlik hikayesi. Ben bunu burada bir şekilde sağlamış olacağım. Neyse biraz dağıldık, konumuza geri dönüyoruz. Evet, sera için size İlaçlı tarım ve organik tarımdan bahsedeceğim. Ata tohumunu aldım. Mehmet Gürmen var arkadaşım. Ondan da geçtiğimiz videolarda bahsetmiştim. Arkadaşlar organik tarım yapacaksanız gerçekten onunla konuşabilirsiniz. İnanılmaz bilgisi var. İnanamazsınız yani. Her defasında daha çok şey öğreniyorum ondan. Ve şöyle bir şey var. Her şehrin bahçe kültürleri diye bir kurumu var. Bahçe kültürleri sizin kentinizdeki işte yerel ağaçları, işte yerel ne bileyim tohumları alıyor. Bir şekilde bunları geliştiriyor. İşte tez yazıyor. Başka bir sürü çalışması var şimdi benim burada söyleyemeyeceğim ama daha doğrusu hakim de olmadım. Fakat şöyle bir şey var. Bünyesinde ziraat mühendisleri var. Devlet kurumu yani. Bünyesinde ziraat mühendisleri var ve siz gidip onlara danışabiliyorsunuz. Yani ben böyle böyle bir arazim var, ne yapacağım falan filan. Bahçe kültürlerini keşfettiğim zaman bir arkadaşıma söyledim. <laughs> Anadolu'da olduğumuz için de direkt şey dedi. Bahçe kültürleri mi? Yani kültürün <laughs> olmadığı bir yerde bahçe kültürleri nasıl var falan. Böyle bir geyik yaptı fakat yani varmaya çalıştığım yer şurası. Kurumların, burada çiftçilik yapan insanların bile bu kurumlardan haberi yok arkadaşlar. Böyle bir kurum olduğunda parmakla saysak 10 kişi, 20 kişi belki. Böyle bu kadar yani. Genel bir bilgi yok bu hikayeyle ilgili. Neyse oraya gittim bahçe kültürlerine. İşte bir toprak analizi yaptık. Bu arada toprak analiziyle ilgili de bir bölüm çekeceğiz. O bölüm bayağı yani tarımda yapmanız gereken bir şey. Bu arada ilaçlı tarım yapıyorsanız, yapacaksanız da, organik tarım yapacaksanız da bu ikisi de gerçekten toprak analizi yaptırmanız gerekiyor. Yani su analizi. Bunların hepsini yaptırmanız gerekiyor. Bahçe kültürlerine gittim. Oradaki bir beyefendiyle konuştum. Tarım hikayesinde uzun zamandır var olan biri yani. Hani bu hikayelere hakim. Zaten biriyle konuştuğunuzda arkadaşlar az çok anlıyorsunuz. Yani bu hikaye hakim mi yoksa atıp tutuyor mu? Yani az çok anlıyorsunuz. Özellikle böyle inşaat işlerine girdiyseniz, işte başka başka bir sürü insanla muhatap olduysanız. Ya ben artık böyle bir şey gelişti yani. Hani bir usta bu fayans işinden anlıyor mu? Beton işinden <laughs> anlıyor mu, anlamıyor mu? Hemen anlıyorum yani. Neyse gittim konuştum. Beyefendi bana ilk de şöyle bir soru sordu. Ya Gizem Hanım, düşünceleriniz çok güzel fakat kar amacınız var mı? Şimdi işte orada yani bu bir kırılma noktası, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani kar amacım var mı? Evet tabii ki var. Ya bu arada her kim ne iş yapıyorsa onda da bir kar amacı var tabii ki yani. Ya fakat ben böyle genel geçer bir şey yapmak istemiyorum. Yani kalıcı bir şey yapmak istiyorum. İşte bir marka yaratmak istiyorum. Bunun altında bir şeyler üretmek istiyorum. Ve en önemlisi yani bilinmek, sağlıklı gıdaya erişimde bir yenilik olsun istiyorum. Yani hikayede şöyle davranıyorum diyebilirim arkadaşlar. Yani yemek yemeyi inanılmaz seviyorum. Ya bakmayın çok kilolu <laughs> biri değilim fakat gerçekten çok seviyorum yemek yemeyi. Yani iyi yemek yemek, bu iyi yemek yemek derken de şundan bahsetmiyorum arkadaşlar. İşte Michelin restoranına gidip bilmem ne soslu işte bir şey, biftek falan, bundan bahsetmiyorum. Yani ya mesela iyi bir tarhana çorbası, yani hastasıyım yani, bunu sabahları böyle uyanıyorum yani tarhana çorbası içeyim falan diye. Şimdi tarhana çorbasını da bilirsiniz yani memlekette bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Şimdi ben bunun hastasıyım ve onun içine ne kadar iyi sebze konursa o kadar iyi oluyor. Bunu biliyorum yani. Yaptığım işte de aslında bu motivasyonla yapıyorum. Yani şöyle, şimdi organik tarım mı, ilaçlı tarım mı?
Ya evet, organik tarım yapıyorsak da bu şeffaf bir üretimi ben göreyim ama ilaçlı tarım yapıyorsanız oradaki şeffaflığı da göreyim istiyorum yani. Kendim üretirken de bunlara dikkat ediyorum açıkçası. İşlerimizden bir tanesi işte karakılçık buğdayı ektik. Bu bizim ata tohumlarımızdan bir tanesi. Belki biliyorsunuzdur, duymuşluğunuz vardır. Şimdi ondan bir ekmek üretimi yapacağız. Bu mesela organik yapıyorum bunu. Yani bu hikayenin geçmesi biraz sürüyor, organiğe geçmesi en az 3 yıl. Ben şimdi ektim, hiçbir ilaç kullanmadım, hiçbir şey yapmadım. Yani gıda işinde ne olabilir diye düşünebilirsiniz yani şeffaf hikayede. Fakat bir sürü hikaye vardı biliyorsunuz yani işte merdiven altlarında yapılan işte bir sürü işlemler bilmem ne. Yani en iyi mutfaklara da gidin arkadaşlar. Orada da bazı kalitesiz şeyler kullanılıyordur yani. Yani güvenli gıdaya ulaşmak benim için birinci elzem. Kendim de öyle istiyorum. O yüzden üretimim de bu çizgide gidiyor. Ama şundan bahsetmiyorum yani ben her şeyi organik yapıyorum sıfır. Ya zaten arkadaşlar inanın böyle bir şey mümkün değil. Yani organik tarımı seçtiniz diyelim. Ya full organik, yani şundan bahsediyorum. Siz tarlanıza hiçbir şekilde ilaç atmıyorsunuz ve gerçekten her şeyi organik yapıyorsunuz. Fakat yan tarlanıza ilaç atılıyor. Yani buna engel olamazsınız yani. Böyle bir bütünden bağımsız böyle büyük bir araziniz yoksa maalesef böyle bir koruma yönteminiz yok yani. Ama sera yaparsanız tabii ki bu daha kontrol edilebilir oluyor. Şimdi bütün bunların ışığında şuraya geleceğim. Şimdi ben organik tarımımı seçeceğim, ilaçlı tarımımı, ikisi de okey, ikisini de seçebilirim. Fakat ben orada şeffaf bir üretim yapmak istiyorum. Yani kullandığım ilacı da satın alan kişi bilsin istiyorum mesela. Kim biliyor bunu? Yani çok özür diliyorum ama çoğu çiftçi bile ne ilaç koyduğunu, hangi tohumu ektiğini, yani bunlardan bahsetmiş miydim bilmiyorum da. Bir kere bir arpa tohumu alacaktık burada. Sorduk arkadaşlar. Bunun türü ne işte, yani tamam arpa ama nedir yani tohumunun adı nedir? Bilmiyorlar. Bilinmiyor yani. Ya orada öyle bir sorunumuz var. Ben ilaçlı tarım yapacağım abi. Evet, işte 500 kilo, 5 ton domates satacağım. Tamam, orada da okeyiz. Fakat yani ben buna ne ilaç koydum, ne zaman koydum, bunu işte ilacı koydum, 3 gün sonra hasat yapmam lazım mesela. Ertesi gün yapamam. O zaman ilaçlı gerçekten bir şey satmış oluyorum. Ya bunu şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir hastalanıyorsunuz değil mi? Atıyorum kolunuzda bir sorun var. Gidip antibiyotik alıyorsunuz değil mi? Antibiyotiği aldınız, aldınız, aldınız. O bitti. Sonra bir de onun vücudunuzdan atılma süresi var. Ve bir şekilde sağlığınıza kavuşuyorsunuz. Tamam, o antibiyotik bir şekilde kalıcılık sağlıyor vücudunuzda fakat ama finalde gitmiş oluyor değil mi? İlaçlar için de böyle. İlaç hikayesinde de böyle. Yani siz ilaçlı tarım yapabilirsiniz. Fakat o ilaç ne kadar kullandınız, ne oranda kullandınız, yani o ilacı gerektiğinde mi verdiniz yoksa fazlasını mı verdiniz? Aslında bunlar önemli. Yani seçerken, bu yolları seçerken organik tarımda gerçekten eğer iyi bir pazarınız yoksa arkadaşlar bir karınız yok. Şöyle bir arkadaşım, işte Mehmet'ten bahsetmiştim. Mehmet'in söylediğine göre ya Şöyle olabilir dedi. Bir evin bütün girdilerini satıyorsan markanın adı altında organik olarak bu okey, bu olabilir. Ama mesela ben sadece domates ekeyim ve organik domates satayım. Bu pek mümkün değil. Yani kâr için değil. Ha, siz ektiniz, bunu salça yaptınız, işte ne bileyim sos yaptınız, işte yan ürünler ektiniz, tarhana yaptınız, böyle artı ürünler ürettiniz. O zaman bir tık daha kâra geçebilirsiniz. Fakat işte yani büyük marketlere de o zaman giremiyorsunuz. Yani böyle bir şey de mümkün değil. Yani domatesi götürüp halde de satamıyorsunuz maalesef. Böyle bir şey de mümkün değil. Fakat organik tarımın da şöyle bir şey var arkadaşlar. Ya finalde siz kendiniz için yani hani riske edeceğiniz bir paranız, bir durumunuz, bir hikayeniz varsa 3 yıl 5 yıl bununla uğraşıp finalde bir marka yaratıp ve bir ürettiğiniz şeylerden de bir ev girdisi yaratarak işte en basiti domatesten salça yaparak kendi markanız adı altında bunu üretebilirsiniz. Bu okey bunda. Fakat ilk etapta yani kar elde etmek istiyorsanız organik tarım çok karlı bir iş değil açıkçası. İlaçlı tarım yapacaksak da yani o da inanılmaz kötü bir hikaye değil arkadaşlar. Sonuçta dediğim gibi yani nüfusu doyurmak için sonuçta bir üretimi arttırmak gerekiyor. Yani kullandığınız o ilaçlar şunlar bunlar da ya işte potasyum kullanılıyor, fosfor kullanılıyor bilmem. Yani tamam evet belki inanılmaz ilaç kullanan, hormon kullanan, işte gerçekten bu hikayeyi kötü kullanan işletmeler olabilir. Ama ilaçlı tarım yapıyorsak da bunda da şeffaf olunabiliyor. Yani işte biz burada yapacağız, göstereceğiz yani şeffaf olunuyor mu, olunmuyor mu ya da şeffaf olunursa ne olunuyor? Bunu da göstereceğiz yani şimdi sera henüz yok. Projeyi yazdık işte seneye başvuracağız filan. O olacak o hikaye. Orada gerçek ilaçlı tarım yaptığımızda yani tamam ben de tam karar vermedim organik mi ilaçlı mı fakat ama hani düzgün ilaçlı tarım yapan işte mesela bahçe kültürleri var. Onların serasına gidip oradaki hikayeyi gösterebiliriz size. Ya buradaki karar aşaması şu arkadaşlar. Siz ne yapıyorsanız yapın. İster organik tarım yapın, ister ilaçlı tarım yapın. Finalde benim derdim yaptığınız iş şeffaf mı? Yani ben mesela buna çok takıyorum. Kendi hikayemde de yani demem o ki arkadaşlar bu nüfusu doyuracak organik tarım tesisleri <laughs> yok yani maalesef böyle bir hikaye de yok. Hani organik tabii ki hepimiz istiyoruz fakat ama böyle bir şey mümkün değil. Gerçi ben kendim için istiyorum işte burada ilaçla tarım yaptığımda da işte başka şekillerde de hani bir şekilde kendime bir bahçe yapıp organik beslenmek istiyorum. Fakat zannedilen gibi bir durum yok. Ya bu arada bu konuyu organik tarımı savunan işte Mehmet arkadaşım, yani savunan derken onunla ilgili çalışan, o da savunduğu bir şey yok aslında. Hani ikisinin de bana girdisini çıktısını söylüyor ve hani bana bırakıyor sonuçta hikayeyi. Yani böyle yaparsan şöyle olur, şöyle yaparsan böyle olur. Bir de o bahçe kültürlerindeki beyefendiyle ya umarım bir böyle röportaj tarzında hani tartışma gibi bir şey olur. İkisi bize daha detaylı bu hikayeyi anlatır. Fakat işte işe başlamadan önce zaten sizin buna karar vermeniz gerekiyor bir şekilde. Yani siz organik tarım mı yapacaksınız? İlaçlı tarım mı? Çünkü bu ikisinin de progresi farklı, yani farklı işliyor. Neye karar verirseniz verin inşallah insan kalmaya da <laughs> karar verirsiniz arkadaşlar. Bence bu hikayelerde şeffaflık en önemlisi. Bugünlük bu kadar diyelim. Üf, ne konuştum ya. Çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.